Resfebe nedir diye kendi kendinize söylendiğinizi duyar gibiyim. Hadi gelin hep birlikte resfebe nedir bir göz atalım. Resfebe, kelime veya kelime gruplarının harf, şekil veya resimlerle ifade edilmesine dayanan bir zeka oyunu türü olup resim ve alfabe kelimelerinin bir araya getirilmesiyle oluşturulmuştur. İsim babası Köksal Karakuş'tur. Harflerin, şekillerin veya resimlerin rengine, duruşuna veya konumuna göre gizlenen kelime veya kelime grubu buldurmaya dayalı eğlenceli ve bir o kadar da zevkli bir oyundur. Çözebilmek için ne ağır bir genel kültüre ne de kelime bilgisine ihtiyaç duyar içinde. Matematik öğesi barındırmayan resfebeler için matematik bilgisi de gerekmez. Biraz mantık, biraz hayal gücü kullanılarak rahatlıkla çözülebilir. Başlangıçta çözmek zor gibi görünse de çözmeye başladıkça o kadar zor olmadığı görülecek ve kısa süre sonra kendi resfebenizi oluşturmaya başlayabileceksiniz.